Mülk sahipleri için depozit iadesi bir zulüm gibi. Yani sanki böyle onlardan canını iste, depozitoyu isteme. Bu kadar ağır geliyor.
Yargıtay ev sahibi ve kiracılar arasında zaman zaman anlaşmazlığa yol açan depozitolarla ilgili emsal bir karar verdi. Kiracıya ödenecek depozito ödenen kirayla aynı olacak dedi.
on beş yıl önce e, bir dairem vardı. Yani bir kiraya verdim. E, dört bin lira bir e, depozito almıştım. E, kendisi çıktı. E, güncel kirası da otuz bin liraydı. Ben ona e, otuz bin lira iade ettim. Yani vicdanımın e, rahat olması için.
Vatandaş bugün bir daire kiralıyorsa, elli bin T L iki aylık depozito veriyorsa, on beş yıl önce de verdiği depozitoyu güncel olarak alması en doğal hakkıdır.
Diyelim ki sene iki bin on beş, yani on yıl önce ev tuttunuz ve iki bin lira depozito ödediniz. Aradan on yıl geçti, evi boşaltacaksınız. on yıl sonra ne oldu? on yıl sonra şu oldu, on yıl önce iki bin lira depozito vermiştiniz. on yıl sonra o parayla iki kişi yemek yiyebiliyorsunuz.
beş yıl önce kiracıydım.
Ne kadar depozito verdiniz?
üç bin lira depozito vermiştim.
Hı hı. Ne kadar oturdunuz?
beş sene
beş. Çıkarken kiranız ne kadardı?
yirmi beş bin liraydı.
Hı hı. Kaç para aldınız ev sahibinden?
üç bin lira e, eski verdiğim depozitoyu verdi bana.
Altın ve dövizse artık depozitolarda da rol oynamaya başladı.
Eylül iki bin on sekize kadar maksimum üç aylık kira bedeline denk gelen depozito altın veya döviz üzerinden alınamıyordu. Ancak yeni kararname ile beraber altın veya döviz üzerinden bir depozito anlaşmasının da yapılabileceği yasalaştı.
Şu anda altınla ve dövizle depozit isteyen çok var. Yani altın değerini yükselttiği için işte beş gram depozito ya da on gram tuttuğunuz evin şeyine göre, değerine göre onun karşılığında altın isteyen mülk sahipleri de var.